Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar eşimin bana ikinci yıl dönümü hediyesi olarak almış olduğu gizemli bir kutu var. Bunu sizinle beraber açmak istedim. Neden sizinle açmak istediğimi soracak olursanız da eşim özellikle yiyeceklerde değişik şeyleri denemeyi sevdiğim için böyle bir şey almış. Bana özellikle dedi ki bunun kesin videosunu çekeceğini düşündüm dedi. Ben de o yüzden dedim ki kamera karşısına geçip hep beraber açalım dedim. İkinci yıl dönümü hediyesi dedim bu arada. Hem ikinci yılımızın yıl dönümü hem de ikinci yıl dönümü hediyem. İlki bu saat. Kendisine kamera arkasında oldu. <laughs> Kendisi şu an kamera arkasında. Kendisine de bu hediyeleri için teşekkür ediyorum. Nice mutlu senelere diyorum buradan. <laughs> Öncelikle kutumuza şöyle bakmak istiyorum. Kutumda büyük hissediyorum. <laughs>
Fazla büyük değil yani.
Sen bunu daha önce büyük ihtimal sen açtın bunu değil mi?
Yani merak ettiğim için açtım.
Denemek için açtın. Şöyle burada böyle bir şeyler yazıyor ama birkaç tanesini tahmin etmeye çalışayım. Draje şekerleme diyor. Kesin yiyecek bir şey.
Yani hepsi yiyecek de tatları farklı işte.
Ondan sonra mesela Reese 2 pound buttercups diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kesinlikle hiçbir şey çağrıştırmadı. Elephant, ballı hardallı soğanlı pretzel bir şey diyor. Bu da kesin böyle cips tarzı bir şey.
Hı.
Nasıl diyeyim sana? Ballı hardallı soğan halkası gibi bir şey. Bu ne?
Yani öyle yazıyor zaten.
The Snack House Freezed Dried Muz. Bu kadar İngilizce yazmış, sonunda muz. <laughs> Bari banana yazsalardı.
<laughs>
Yani benim tahminime göre dondurulmuş, kurutulmuş muz gibi bir şey herhalde bu. Bir de süt reçeli var. Karamelli.
Onu ben de merak ediyorum, o yüzden aldım.
Karamelli.
Daha doğrusu hep merak ettiğim <laughs> şeyleri aldım da.
Kendi merak ettiğin şeyleri bana aldın.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Bir de güllü güllü bademli bitter çikolata.
Yani onu da merak. Acılı da vardı da. Dedim şimdi param boşa gitmesin, <laughs> onu yemeyeceğiz biliyorum.
Ama güllü bademliyi merak ediyorum. Böyle markete gittiğimiz zaman yepyeni bir şey çıkmışsa muhakkak bunu denerim. Eşim de bunu çok iyi bilir. <laughs> İlla denerim yani.
Yani ben de aynı.
Mesela geçen bir çikolata almıştık. O çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Diyerek kutuyu açalım. Gerçekten ben de merak ettim. Dükkana kargo geldi. Bana ikide bir soruyor kargo geldi mi, kargo geldi mi diye. Böyle eşimin çok ilginç aldığı şeyler olduğu için mangal gibi.
<laughs> Mangal mesela.
Dedim kesin içinden çok acayip bir şey çıkacak. Hani benimle alakalı olduğunu hiç bilmiyordum. Dedi ki o kutu senin için dedi. Ben de sizinle beraber açmak istiyorum. Şöyle açalım. Bu X bir siteden almış. Reklam verseydi ismini söylerdim. <laughs> Daha o seviyeye gelmedik.
Yani
Şöyle kutuya şöyle bir bakıyorum.
bize de göster.
Daldırıp mı alayım? Rastgele mi seçeyim yoksa?
Rastgele aç.
Şunu ilk elime şu geldi. İşte, bu şey.
Ben de merak ediyorum.
Freeze it, dried it, banana. Bak burada banana yazmışlar. Kutuda muz yazıyor.
<laughs> Aç hadi. Evet.
Bu marketlerde satılan şey gibi aynı. Kurutulmuş meyve gibi bence.
Kurutulmuş meyve büyük ihtimalle de. İsmi beni biraz cezbetti.
Hep bu video çekiyorlar ya.
Bana da ver.
Aa, bu nasıl bir şey biliyor musun?
Aa, muz bildiğin.
Muz ama gofret, elime sanki gofret aldım.
Bana da ver.
Ama hiç
Aa,
hiç muz kokmuyor.
bu nasıl bir şey?
Hemen deniyorum.
Gofret gibi.
Şu an
Ülker çikolatalı gofret.
kat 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 9 kat var ya, aynı onun muzlusu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Değil mi? Aynısı değil mi?
Evet.
Bir tane daha yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim, ver.
Ama ısırdığım zaman o muzun kayganlığı geliyor ağzına.
Versene. Hmm, evet. Ama güzel, beğendim.
Güzel.
Onu da göster.
Şöyle. Önde göstereyim. Hiç böyle şeyler yapmadığım için alışkın değilim.
Sen onu bana ver direkt.
Bunu sen al. Arkada götüreceksin herhalde.
Evet.
Şurada mavi büyük bir şey var. Aha, elephant. Elephant bir şey diyordum ya.
Bu soğan halkası.
Soğan halkası çıktı işte. Doğru tahmin.
Tamam.
Ballı hardal da hiç sevmem. Gene sen kendin ballı hardalı seviyorsun.
<laughs> Evet.
Ballı hardalı hiç sevmem.
Ben de çok severim.
<laughs> Bu da aynı kraker. Benim sekom. <laughs>
Aa, bu da güzel. Çok güzel.
Valla şöyle bir kutusu var. Bence bu
Baharatlı çubuk kraker gibi.
yani şimdi yine marka söylemek şey olur mu da Crux mı ne var ya, aynı onun gibi bu da.
Güzel ama. Bunu da beğendim.
Bu da güzel.
Neyse, param boşuna gitmedi. <laughs>
Bir sonrakine geçelim. Şu iki tane gözüme kestirdim. Bunları sona bırakacağım. Bu ne? Bu ne? Bonibon mu bu?
Bonibon gibi ama içi farklı. Yer fıstığı vardı sanırım içinde.
Yer fıstığın burada bir şey var. Kapatmışlar.
Açma yerim.
Her paket 210 kalori diyor. Onu kapatmışlar. Yerken caydırmasın diye.
Hmm.
Bence bu bonibon.
Bonibon zaten de.
Direkt paketin dışından belli oluyor.
Paketi boşalttı eline ya.
Bu arada
Hiçbir farkı yok yani.
evet. Yani normal aldığımız bonibonla aynı.
O kadar da para verdim ya.
Yani yer fıstıklıysa yer fıstığı tadını hiç almadım. Bununla ilgili size bir hikaye anlatayım arkadaşlar bu bonibonla alakalı. Şimdi amcam var benim. Amcam biraz böyle şakacıdır. Dedem de küçükken, daha doğrusu ben küçükken Dedemin başı ağrımış. Bize de o zaman amcam bakkaldan bonibon almıştı böyle. Dedem amcama demiş ki, eğer amcam bu videoyu izlerse ona selam olsun buradan. Dedeme demiş ki baba demiş, aha bu ilaç çok iyi çıktı. Çok iyi bir ilaç demiş, yeni çıktı demiş. Bonibonlardan, beyazlı olanlardan seçmiş vermiş. Ondan sonra o da içmiş suyla bonibonla. Ondan sonra 5 dakika sonra gelmiş demiş ki İlhan demiş, o ilaç ne güzel geldi, başımın ağrısını geçirdi vallahi demiş. Ondan bana bir tane daha vereli demiş. Ondan sonra demiş ki amcam da baba demiş, o demiş bonibondu, şekerdi, çikolataydı demiş. Senin başının ağrısı psikolojikmiş demiş. Böyle bir ilginç hikaye. Diğerine geç. Diğerine bakalım. Bir şey diyeyim mi? Bu yer fıstıklı.
Ama bu da yer fıstıklı.
Evet, peanut diyor.
Hı.
Peanut. Bu da iki peanut. Bu çifte kavrulmuş herhalde. <laughs> Ama burada şey yazıyor özellikleri. Normal içinde gluten var mı? Glutensizmiş bu arada. Gluten free. Şöyle şeklini merak ettim. Şöyle Reese diye böyle. Of, bu erimiş.
Erimiş mi?
Biraz erimiş. Şöyle iki tane şey çıktı.
Ay.
Bunun biri senin olsun, biri benim olsun.
Bak.
Böyle çikolata gibi bir şey.
Görünüyor mu? Böyle.
Şöyle içi bu şekilde fıstık var. Bunun tadı da yemin ediyorum Snickers.
Hı, evet.
Snickers'ın aynısı. Biraz ama tuzlu.
Yani. Tuzlu tatlı karışık.
Tuz tadı çok ağır basıyor. Snickers daha iyi yani.
Sevmedim.
Ben de sevmedim. Ama yerim. <laughs>
Yani para verdik. <laughs>
Diğerine geçelim. Bildiğin sanat eseri ya.
Yalnız kutunun kaliteliğine bakar mısın?
<laughs> Kutusu çok güzel. Bir de bir şey diyor. El yapımı yazıyor burada. Güllü ve bademli bitter çikolata. Bitter çikolata
Ya bitteri çok sevmiyorum aslında ama.
evet, ben de çok sevmiyorum.
Arkasında ne yazıyor bakayım?
Vegandır.
Vay.
Vegandır. Vegan candır. <laughs>
Veganlık da yaptık bir ara.
Aslında veganla alakalı ben bir pasta videosu çektim de.
Ya güzel açsana onu.
Bunu nasıl açayım buradan? Şöyle açabiliyorum ancak. Ama yoğunluktan dolayı montajlayamadık. İçinden de böyle bir şey bekliyorum. Buraya gül mül koymuşlar.
Nasıl?
Aha.
Oo.
Normal.
Arkasına baksana kuru güller var.
Oha.
Şaka gibi ya.
Oha diyorum. <laughs>
Resmen gül. Kurutulmuş gül yani.
Dur ben göstereceğim.
<laughs>
<laughs> Şöyle bakar mısınız? Odakla parmağımı. Bakın böyle arkasında bildiğin gül var. Gül kurusu. Gözüktüm orada.
Evet. Benim gösterdiğim daha iyi oldu ama.
Bu dökülecek güller.
Dökme. Dökmeden ye. <laughs>
Bunu dökmeden yemek bence imkansız yani. Şöyle açınca daha mı iyi belli olur? Şuna bak.
Şaka gibi ya. Bildiğin kuru gül mü yiyeceğiz şimdilik?
Bak.
Ver ben göstereyim bir de. Of. Ben bunu yemem ya.
Ben
Reçel yapalım o güllerden. <laughs>
merak ettim ama şöyle şeyin yoğun olduğu yerden mi alayım?
Bir parça al işte.
Vallahi bunu dökmeden yiyebilen varsa aşırı derecede gül kokuyor.
Evet. Benim damak tadıma hitap etmedi. <laughs> Bitter zaten sevmiyorum. Niye aldıysam.
Bitter çikolata çok biraz çok bitter.
Oo, çok ağır. <laughs> Çok bitter bence de.
<laughs> Ama onun haricinde gülle alakalı bir şey yok.
Resmen kuru gül.
Sadece şu
Ay, gül tadı yok. Sadece gül var yani.
alttaki gül tadı veriyor ağzıma.
Ay şunu ben yiyeyim de ağzım tadı değişsin.
Bence de.
Ah,
Şu muzdan yiyelim de. Bu 10 üzerinden 1.
ağzımız muzlansın. Evet.
Buralar hep gül oldu Sekom ya.
<laughs>
<laughs>
Aynen desendi.
Hiç güzel değildi.
Evet ya, ben ne yapacağım bu çikolatayı? En merak ettiğim.
Gurme tipi. <laughs>
<laughs> Al sana kaşık getirdim.
Süt bazlı sürülebilir karamel. Yıllar önce amcamın oğlu vardı. Onun evinde pekmez gibi kokuyor aynı.
Hadi ya ver. <laughs> Beğenmedin mi?
Ne ki bu? Bal gibi bir şey bu.
Anlayamadı hoca. E, tamam ballı zaten, bana da ver. Sabırsızlıktan öleceğim.
Tatlı. Hem de bayağı tatlı.
Süt reçeli.
Süt reçeli. Şöyle. Odakla.
Çok yoğun kıvamlı ya.
Yoğun bir şey. Yani böyle karamel
Karameli eritiyorsun ya böyle tavada. Karamel yapıyorsun ya. Onun üstüne böyle şey döküyorsun sanki. Yağ döküyorsun da karamel. Yağlı karamel.
ama yağ tadı o kadar gelmiyor.
Yani o derece kıvamlı.
Güzel ama daha iyisini yedim.
Yani benim en beğendiğim şu ikisiydi.
Bu güzeldi. Bu kraker gibi.
Biraz geri tut gözükmüyor.
Ben de bunu, şu ikisini ben de çok sevdim. Gerisi zaten çöp değil de şu aynı Bonibon'du bir tanesi.
Çöp. Evet.
Şu turuncu olanlar.
Yani süt reçeli de yenir. Reçel olarak yenir yani.
Yani kahvaltıda yerim bunu.
Evet.
Başka bir şey kalmadı.
Yalnız güllü çikolatayı yemem.
Evet. Paketin en fiyaskosu buydu.
Evet.
Zaten normal çikolatanın altına ben bunları döksem gene aynısı olur bunun.
Yani gereksiz almışım onları. Ama şu ikisini çok sevdim. Süt reçeli de idare eder. Yani beklentimi karşılamadı ama.
Ben aslında ilk böyle bir şey olduğunu öğrendiğim zaman şey zannettim. Bu eski tarz, eskilerde 90'larda olan leblebi tozu, işte ne bileyim.
Hmm. Sen zaten öyle bir şey de istiyordun da.
Öyle bir şey ben kendim biriktirmek istedim. Bu kanalda onun açılış videosunu da yapmak istedim. Bayağı biriktirdim ama esas olan malzemeleri bulamadım. Daha doğrusu artık onun günümüzde farklı markaları çıkmış. Mesela Yum Yum artık Yum Yum değil.
Evet.
Çok farklı. Tadı bile aynı değil. Cino var.
Ya ama sen onların tatlarını biliyorsun. Bunların tatlarını bilmiyorsun.
Bunları bilmiyorum. Bunları ilk kez tattım.
Yani. O yüzden aldım zaten ilk kez tat diye.
Mesela tasolarım var benim. 52 tane oldu. 50 tane 50'lik seri tasolarım var. Sıkıcır duruyor iki paket.
Evet, ben bazen oynuyorum, bana kızıyor.
<laughs>
<laughs> Elleme eskiteceksin diye.
Başka kasetim var. 45'lik kasetim var. Duruyor.
Bende kaset çalar bile var. Küçük var ya böyle radyo gibi.
Evet.
Saklıyorum.
Onun haricinde leblebi tozum var. Onun %90 tarihi geçmiştir. <laughs> Sadece görsel olarak var.
Evet.
Ondan sonra kız kaçıran bulayım dedim. Kız kaçıran vardı. Hiç alakası yok. Benim zamanımda böyle kağıdın içine sarılmış, böyle ucu kıvrılmış bir şeydi. Şimdi teknolojik bir şey yapmışlar. Hiç alakası yok. Direkt kibritin kenarına böyle sürtüyor. Böyle düze biriktirmeye çalıştım. Bunu da inşallah tamamlarsam onun da böyle bir videosunu çekeriz bir gün. Böyle ilginç bir video oldu. Benim için de sürpriz oldu. Nasıl bitireyim?
Eşime tekrar teşekkür ediyorum.
Eşime tekrardan teşekkür ediyorum bu hediyeleri için. Beni böyle düşünüp aldığı için.
Evet.
Çünkü ben hediyelik eşya işi yaptığım için bana böyle biraz hediye bulmakta zor, evet, bulmakta çok zorlanıyor.
Bulmak çok zor yani. Ya kıyafet alacağım.
<laughs> Ya da dükkandan alıp tekrar dükkana koyacağız ya.
<laughs>
<laughs> Şunu 5 dakikalığına ödünç alabilir miyim? Sana hediye edeceğim diye.
Aynen diyorum zaten, şuradan diyorum bir tane hediye kutusu alsam şunları koyacağım.
<laughs>
<laughs>
Kendisine teşekkür ediyorum. Zaten esas hediyesi burada kolumda. Bunun da inceleme videosunu çektim. Şu an kullanım testini yapıyorum. Yani bayağı uzun sürecek gibi geliyor çünkü. Saati tam tanımadan size tanıtmak istemiyorum. Zaten daha önceki yıl dönümü hediyem de farklı bir saatti. Biraz saat hastasıyım da. <laughs>
Evet, saat tutkunu resmen. Gerçi ben de öyleyim de benim saatim iyi olduğu için gerek duymuyorum.
Ben mesela öbür ikinci beğendiğim saatim olsa ona da yok demem yani.
<laughs> Bir dahaki seneye artık.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size böyle bir muhabbet tadında bir video çekmek istedim. Hem de benim için de sürpriz oldu. İlk kez tattığım tatlar oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.